Ha şöyle. Şimdi oğlum ben bugün ne deneyeceğimi biliyorsunuz ha, bak şu ne? Bakın bu ne ama? Bu herhalde bizim bu son video herhalde, vallahi ben bilmiyorum. Oğlum bakın lan, Allah geliyor. <clears throat> Buranın da yeni çeşidi çıkmış. Bakın yani hot chilisi çıkmış. Ama biz bunu nasıl yiyeceğiz? Bugün onu yapacaktık zaten. Allah'ım. Mesela like atın, abone olmayı, bildirimleri de açın. Dünyanın en acı cipsi. Belki be, be, bu dünyanın en acı cipsidir belki. Dünyanın en ama en acı cipsidir. Durun şöyle. Dünyanın en ama en acı cipsi bu. Şöyle hadi bakalım başlayalım. Oğlum bak çok korkuyorum. Elimde şu an görüyorsunuz normal cips gibi değil mi? İçine çiğ hot chili koymuşlar. Hadi bakalım başlayalım. Oğlum durun ben biraz şöyle yana çekeceğim. Daha, daha var mı ne? Ya şu evimiz var ya bizim şöyle. Çok bir ev var ya. Ben, bu dünyanın en acı cipsi. Bence de en acı cips. <clears throat> Üç, iki, bir. Ağzım yana girer. Bu ne biçim cips? Allah'ım sana mı geliyor? Bu ne biçim cips? Ben part ikisini yapamam. Allah. Ne? Abo. Bu. Yok. Ben kötü ne yapıyorum? Yok değil. Bu cips var ya, kündigen cipsiymiş he. Adını öyle koyacağım. Kündigen cipsi. Baksanıza kündigen. <clears throat> Resim. Oha çok ışınlandırdım dur. He. Bakın. Kündigen lan şu ne lan bakın. Hot yazıyor. Ay ben yok yok bu kadar video.